Peki efendim fiyatlar nasıl şu anda?
Yani fiyatlar dolar bazında şu an yurt dışına verdiğimiz için geçen seneki fiyatlarla aynı. İşte 35 dolarla 55 dolar bandında fiyatlarımız var.
Peki bunu alıp da yurt içine satanlar var mı? Yurt içi parakende satış fiyatı nedir?
Yurt içine satanlar, Valla yurt dışı parakende satış fiyatları aşağı yukarı 4500-5000 bandında falan çıkacak herhalde abiye olunca.
Siz daha çok hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Biz Orta Doğu yapıyoruz. İşte Filistin malum durumdan dolayı bilmiyoruz bu sene nasıl yaparız. İşte Irak müşterimiz var. Fransa yapıyoruz. Böyle genelde.
Efendim biraz ürünlerden örnekler görebilir miyiz?
Tabii böyle göstereyim bir tane. İşte şu şekilde mesela bir böyle garson 10-15.
Şimdi burada ne kullanılmış? Özelliği nedir bu ürünün?
Prada kumaş bu. Polyester bir kumaş.
Prada.
Prada diyoruz evet bu kumaşa. Bunu Bursa'da yaptırıyoruz. Kumaşın ismi Prada.
Taşlar var üzerinde.
Taş var, işte bir lise var. Daire bir elbisemiz.
Efendim eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkürler. Size de başarılar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Efendim bebek kıyafetleri üreticisi Gökçe Hanım'ın yanındayız. Efendim nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Gökçe.